Arkadaşlar tekrar merhaba. Size demiştim hani motorun bütün değerlerini eee, akıllı saatten veyahut da telefondan görebileceğiz diye. Şöyle göstereyim size. Yakıt tüketimi vesaire her şeyi görebiliyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Gaz veriyorum. Devir yükseliyor, sıcaklık vesaire. Bütün değerleri görebiliyoruz buradan. Ayrıca harita, gittiğiniz yol vesaire hepsini görebileceksiniz. Ee, başka ne? Her şey eklenebiliyor gerçi. Şöyle burada da R P M'i direkt görebiliyorsunuz. Ayrıca hata kodları, bakalım bir hatamız var mı ona da bakalım. Ee, şöyle hatalar var. Bunlar default olarak geliyor. Sıkıntı değil yani. İki tane hata veriyor. Her X-Max'te bu var. Çünkü orada bir sensör olmadığı için ee, öyle bir hata veriyor. Ama motorda herhangi bir hata yok. Hadi bir hata verdirelim motora. Ondan sonra buradan da silelim. Evet, motora hata verdirdim şu anda. Özel olarak hatayı verdik. Bakalım bu hata, bak çalıştırayım. Evet. Bu hata gaz müşürü. Bakın rolanti yükseliyor gaz müşüründe. Ee, bakalım hata neymiş. Evet, şurada gördüğünüz gaz müşürü arkadaşlar. Bunu çıkarttığınızda veya ıslandığında geri taktığınızda ee, rolanti yükselir. Şöyle göstereyim tekrar. Rolanti düştü bakın. Ama onu çıkarttığınızda rolanti yükselir. Bakın taktığım halde halen hata veriyor. Hemen bunun çözümüne bakalım. Hata kodu gördüğünüz gibi şurada bir hata kodu verdi. Şimdi evet arkadaşlar, şu anda beyine bağlanmış bulunuyoruz. Beyine bağlandığımızda şöyle görebiliriz. Şimdi ben buna hata verdirdim. Az önce o müşürü çektim, hata verdirdim. Şimdi bu hatayı görüp ve temizleyelim. Neymiş hataya bir bakalım önce. Hata buymuş ve temizleyelim arkadaşlar. Bakın E C U'deki E C U'daki hataları temizle. Şöyle yapayım. Şuna dikkat edin. Motor ışığına. Şöyle tıklayayım. Tamam diyeyim buna da. Gördüğünüz gibi hata raporu gitti. Yani akıllı saatle bile bağlanıp hatayı çözebiliyorum.